Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizinle birlikte sınıf öğretmenliğinde çıkan alan bilgisi sorularını çözeceğiz. Bizi Instagram'da ve YouTube'da takip edebilirsiniz. Ayrıca WhatsApp gruplarımıza dahil olabilirsiniz. Bilmediğiniz soruları videonun altındaki yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Şimdi zaman kaybetmeden sorularımıza geçelim. Bir sınıf öğretmeni öğrencilerin bilimsel süreç becerilerini geliştirmek için bir deney tasarlıyor. Deneyde öğrenciler birim zamanda eşit miktarda su akan bir musluktan dereceli silindire su dolduruyor. Öğrenciler beşinci dakikada suyun hacmini iki yüz mililitre, onuncu dakikada dört yüz mililitre ve on beşinci dakikada altı yüz mililitre olarak ölçüyor. Öğretmen deney sonunda öğrencilerine musluğun altına dereceli silindir koyduğunuz andan yirmi dakika sonra ölçüm yapsaydınız suyun hacmini kaç mililitre olarak bulurdunuz diye soruyor. Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz burada musluğun altına dereceli silindir koyduğunuz andan yirmi dakika sonra ölçüm yapsaydınız, ölçüm yapsaydınız suyun hacmini kaç mililitre olarak bulurdunuz sorusunu soruyor. Acaba hangi bilimsel süreç becerisini kazanmalarını istiyor? Evet arkadaşlar, gözlem, veri ve veri toplamakla ilgili sanırım bir ifade burada yok. Kestirim veya çıkarım ifadesi arasında kalmışsınızdır siz de. Çıkarım ve kestirim arasındaki fark nedir veya ikisi nedir bir ifade edelim. Çıkarım arkadaşlar sonuçla ilgili bir tahmin yürütmedir diyebiliriz. Burada herhangi bir sayısal verinin verilmesine gerek yoktur ama kestirim yapma ifadesinde mutlaka ama mutlaka ne yapılması gerekir? Bir verinin, bir sayısal rakamın verilmesi gerekir. X arasında bariz bir fark budur arkadaşlar. Dediğimiz gibi çıkarım yapmakta sonuç odaklı bir tahmin var. Nitel anlamında, kestirim yapmakta ise nicel anlamda bir tahmin söz konusudur diyebiliriz. Evet, X de arkadaşlar bilimsel süreç becerisidir. Bir sonraki sorumuzda bir sınıf öğretmeni dördüncü sınıf fen bilimleri dersinde ses kirliliğini azaltmaya yönelik çözümler üretir kazanımını rehberli araştırma sorgulamaya dayalı yaklaşımla işlemek istiyor. Bu amaçla dersinde öğrencilerine ayakkabı kutusu, bir izolasyon malzemesi, ses kaynağı ve ses şiddeti ölçüm cihazı kullanarak deney yaptırmayı planlıyor. Buna göre öğretmen dersinde aşağıdaki uygulamalardan hangisini yapmamalıdır? Evet arkadaşlar, burada bilinmesi gereken en önemli ifade sarıyla işaretlediğim yer olacak arkadaşlar. Araştırma sorgulamaya dayalı yaklaşım. Peki nedir bu, ara-, bu araştırma sorgulamaya dayalı yaklaşım arkadaşlar? Buradan bakalım. Araştırma sorgulama arkadaşlar çeşitleri var. Bunlardan bir tanesi rehberli araştırma sorgulama. Üçüsü arkadaşlar çağdaş, üçüsü öğrenci merkezi, üçüsü öğrencinin yaratıcılığını istiyor.
Ama arkadaşlar aralarında belirli farklar var. Gerçi bu fark şu anda bu sorumuzda çok önemli olmasa da şunu söyleyebiliriz. Rehberli araştırmadan açık uçlu araştırma sorgulamaya doğru bir yaratıcılığın arttırdığı, arttığını görebiliriz. Şu açık uçlu araştırmada öğrencinin yaratıcılığı maksimum düzeydedir diyebiliriz ki bu açık uçlu araştırma sorgulama daha üst yaşlara hitap eden bir sorgulamadır. sorgulamadır. Ayrıca üçüsünde de dediğimiz gibi öğrenci merkezli bir anlayış vardır. Yani öğretmen derslerini aktarmaz veya doğru bilgileri öğrencilere direkt bir şekilde sunmaz. Burada arkadaşlar sorumuza dönecek olursak, hangisini yapmamalıdır sorusunda öğrencilerine çalışma odanı, odanıza dışarıdan ses gelmesini nasıl önlersiniz sorusunu sorarak dersine başlamalı. Soru sorarak başlama yapılabilir. Aynı şekilde şurada arkadaşlar araştırma ifadesi var. Araştırma ifadesinde ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Araştırma yapılabilir mi? Araştırma yapmalarına izin verilebilir arkadaşlar. Öğrencilerine ses şiddeti ve izolasyon malzemesinin kalınlığı arasındaki ilişkiyle ilgili hipotez kurmalarına izin verebilir mi? Beklemeli midir? Beklemelidir. Öğrencilerine izolasyon malzemesi kalınlığını bağımlı değişken olduğunu söylemeli midir? Arkadaşlar söylememelidir. Niye arkadaşlar? Öğretmen bilgiyi sunmaz. Kesinlikle arkadaşlar yanlıştır. Peki arkadaşlar, model oluşturmak amacıyla öğrencilerine ses şiddeti izolasyon malzemesi kalınlığı grafiğini çizdirmeli midir? Çizdirme derken arkadaşlar yine öğrenciden bahsediyor. Yine bu da arkadaşlar olabilir. Evet arkadaşlar, soru sorma, araştırma yapma, hipotez kurma, grafiğini çizdirme öğrenciye olabilir ama ne olduğunu söyleme olmaz arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında yayımlanan Fen Bilimleri Dersi Öğretim Programı'na göre aşağıdaki üçüncü sınıf ünite adı ve konu alanı adı eşleştirmelerden hangisi yanlıştır sorusunda arkadaşlar öncelikle üniteleri bilmemiz gerekiyor. Ünitelerden önce de arkadaşlar aslında neyi bilmemiz gerekiyor? Konu alanı adlarını bilmemiz gerekiyor ve ne ile ilişkili olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kısaca arkadaşlar fen bilgisi programında bulunan ünitelerimiz dünya, evren, fiziksel olaylar, canlılar ve yaşam, madde ve doğası. Dünya ve evren ne ile ilgili? Tabii ki arkadaşlar coğrafya ile ilgili. Fiziksel olaylar fizikle ilgili. Canlılar ve yaşam arkadaşlar biyoloji ile ilgili. Madde ve doğası kimya ile ilgili. Bunlar tabii ki genel ifadeler arkadaşlar. Onu da hatırlatalım. Evet, gezegen o zaman bizi dünya evrene götürüyor. Kuvveti tanıyalım. Fiziksel olaylar arkadaşlar. Yani fiziğe götürüyor. Bu da coğrafyaya götürmüştü arkadaşlar. Çevremizdeki ışık ve ses, optik, fiziğe götürüyor arkadaşlar. Elektrikli araçlar fiziksel olaylara götürüyor. Maddeyi tanıyalım arkadaşlar. Bu da nereye götürüyor? Bizi kimyaya götürüyor. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar C'dir. Gelelim arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Bir sınıf öğretmeni yapacağı etkinlikte aşağıdaki görselleri verilen deney malzemelerini ne yapıyor? Kullanıyor. Evet arkadaşlar, deney malzemeleri. Bunlardan daha fazla deney malzememiz de var. Onu da hatırlatmış olalım.
Burada arkadaşlar balona benzer bir yapı var. Balon joje deniliyor arkadaşlar. Ayrıca bazı kaynaklarda sadece balon ismindeki malzememiz de var. Onu da hatırlatmış olalım. Burada aslında şu şunun uzun olmasının sebebi hassas ölçümler için şurada e, sıvılar daha iyi bir şekilde ölçülebiliyor. Evet arkadaşlar, ne olduğuna bakalım. Burada arkadaşlar standart çözeltilerin ve belli derişimdeki çözeltilerin hazırlanmasında kullanılan cam malzemeler var arkadaşlar. Balon jojemiz buydu arkadaşlar. Şu yassı, tabanı yassı olan bir malzememiz var arkadaşlar. Erlen deniliyor. Bunu Erlen diye bir kişi bulmuş zaten. Erlen ne işe yarıyor? Yine arkadaşlar çözeltilerde sıvıların ölçülmesinde kullanılıyor. Fakat arkadaşlar e, genel amaçlı olarak titrasyon amacıyla titrasyon işlemlerinde kullanıldığı söyleniyor arkadaşlar. Analitik kimya yine laboratuvarlarında daha çok tercih ediliyor arkadaşlar. Ve bilinen ki buradan da arkadaşlar çıkarabilirsiniz zaten bu soruyu. Nedir arkadaşlar? Şurada zaten çevirmeli bir arkadaşlar ne var? Ee, aracımız var. Burada arkadaşlar ayırma hunimiz var. Ayırma hunimizde sıvı sıvı heterojen karışımların kontrollü bir şekilde ayrılmasını sağlayan cam malzememiz var arkadaşlar. Ne yapalım? Onu da söyleyelim. O zaman bunun cevabı arkadaşlar bu balon joje. Bu arkadaşlar Erlen Mayer, Erlenmeyer ifadesi arkadaşlar da denilebilir. Bu da arkadaşlar nedir? Ayırma hunisi. Geldik arkadaşlar ellinci sorumuza. Bir sınıf öğretmeni fen bilimleri dersinde üçüncü. üçüncü sınıf öğrencilerine ışık kaynakları konusunda aşağıdaki üç aşamalı soruyu soruyormuş. Birinci sorumuz hangisi doğal ışık kaynaklarına örnektir? Ay, güneş, meşale. İkinci aşamada cevabınızın sebebini en iyi şekilde açıklayan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Dünyamızı aydınlatan tüm varlıklar doğal ışık kaynağıdır ifadesi mi, yoksa kendi kendine ışık yayabilen varlıklara doğal ışık kaynağı mı denir ifadesi? Üçüncü aşama, verdiğiniz cevaptan emin misiniz? Eminim veya değilim. Bu soruya A, A, A cevabını veren bir öğrenciyle ilgili. Hemen A, A, A demişse burada bir işaretleme yapabiliriz. A dediğini varsayalım. Şurada bir A desin. Burada bir A desin ve burada bir A desin. Şimdi burada arkadaşlar A, A, A diyen ifadede ne yapmış bir bakalım. Doğal ışık kaynaklarına örnektir ifadesinde hangileri ışık kaynağıdır? Güneş, meşale, hayır. Yapay ışık kaynağı. Ay, hayır. O da arkadaşlar doğal ışık kaynağı değil. Ay zaten ışık kaynağı değil.
İkinci ifadeye gidelim. Cevabınızın sebebini en iyi şekilde açıklayan ifade hangisidir arkadaşlar? Burada dünyamızı aydınlatan tüm varlıklar doğal ışık kaynağıdır ifadesi ne zaten gitmişti. Bu bir hata var değil mi? Burada bir kavram yanılgısı var. Bundan dolayı arkadaşlar bu ifadeye de gitmemesi gerekiyordu. Değil mi? Buna da gitmemesi gerekiyordu. Burada bir iki yanlış yapmış sanki arkadaşlar. Değil mi? Onu da ne yapalım? Hatırlatalım. Şimdi burada bir hata yapmıştı. Burada da bir hata yapmış. Evet, burada bir hata yapmış. Burada bir hata yapmış. Ve burada da eminim demiş. O zaman doğal ışık kaynağına verdiği örnek doğru mu? Hayır, yanlış. Peki doğal ışık kaynağı ile ilgili yaptığı tanım doğru mu? Tanımı da arkadaşlar yine yanlış. Evet arkadaşlar, tanımı da yanlış. Doğal ışık kaynağı konusunda kavram yanılgısı vardır ifadesi nedir? Doğru mudur? Evet arkadaşlar, doğrudur diyebiliriz. Bu ifademiz doğru. O zaman hangisi doğrudur? Yalnız üç. Bu arada arkadaşlar kavram yanılgısının ne olduğunu da arkadaşlar hatırlatalım. Kavram yanılgısı arkadaşlar bir bilginin bilinen bilimsel olgusunun dışında bilinmesi olarak ifade ediliyor. Arkadaşlar sıcaklık ile mesela ne? Isı aynı şeylerdir ifadesinde bir kavram yanılgısı vardır. Bilinen bir gerçek vardır ama siz onu gerçeğinin dışında biliyorsunuz. İşte bu kavram yanılgısına en basit örneklerden bir tanesi. Burada da öğrencinin kavram yanılgısı var. Evet arkadaşlar. Sanırım bu son sorumuz. beş E öğrenme döngüsünü kullanarak mıknatısların özelliklerini kavratmaya çalışan öğretmen yukarıdaki uygulamaları hangi sırada yapmalıdır? Evet arkadaşlar, şimdi aslında bütün aşamalar sığmamış bu sorumuza ama biz e, bu soruyu da çözmek adına şunu yapalım arkadaşlar. E, bunların hangi aşamaya ait olduğunu, en azından bir, iki, üçün hangi aşamaya ait olduğunu bilirsek belki o şekilde de doğru cevaba ulaşabiliriz. Tabii bu benimki bir tahmin. Bir bakalım arkadaşlar. Önce bir beş E'yi hatırlayalım. beş E'de arkadaşlar ne vardı? beş E'de giriş, keşfetme, açıklama, derinleştirme ve değerlendirme vardı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar girişte dikkat çekilir ve dikkat çeken neler? Etkinlikler yapılır. Öğrencinin güdülenmesi sağlanır. Keşfetme aşamasında ise öğrenci etkinliklerle harekete geçirerek öğrencinin keşfetmesi, öğrencinin o olayın içerisine girmesi sağlanır. Merak, merak duygusunun ön plana çıkarılması sağlanılır. Açıklama kısmında ise arkadaşlar öğretmen genellemelere varır.
Diyebilir miyiz? Öğretmen genellemelere varır. Evet arkadaşlar, burada öğretmen genel ifadelere varır ifadesi doğru ama öğrenciye direkt ne yapmaz arkadaşlar? Bilgi vermez. Onu da hatırlatalım çünkü diğer sorularda karşımıza çıkıyor. Evet, önemli bir noktaydı. Öğretmen ders sunmaz bu açıklama kısmında. Derinleştirme kısmında öğrenciler bilgileri, öğrenilen bilgileri transfer eder, yani kullanır. Değerlendirme aşamasında ise bilgilerin hangi düzeyde olduğunu ne yapar? Ölçer. Öğretmen de kendini, öğretmen öğrencilerini ölçebilir, öğrenciler de kendilerini ölçebilir çağdaş anlayışta. Birinci ifademizde arkadaşlar, öğrencilere elektromıknatıs kullanılarak sürtünme kuvvetinin azaltıldığı yüksek hızlı trenlerle ilgili bir video izletilerek bu trenlerin nasıl bu kadar hızlı gittiği, bunun sebebinin ne olabileceği konusunda sorular soruluyor. Öğrencilerin mıknatıslar hakkındaki bilgileri ortaya çıkarılmaya çalışılıyor. Evet arkadaşlar, burada ne yapılmış? Videolar izletilmiş. İlk girişte sanki bir şeyler yapılmış arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekerim. Dersin ilk kısmında ne yapılmış arkadaşlar? Dikkat çekme gibi bir olay var arkadaşlar. O zaman arkadaşlar buna bir dikkat çekme diyelim mi? Evet, dikkat çekme. Bu birinci aşama sanki. Öğrencilerden mıknatısla ilgili kavramları kullanarak bir kavram haritası oluşturmaları isteniliyor. Kavram haritası arkadaşlar değerlendirme kısmında daha çok yer alır. Öğrenciler öğrendiğinin, öğrencilerin öğrendiğinin göstergesidir aslında. Burada kendilerini değerlendirme amaçlı ve öğretmenin e, öğrencilerini ne yapması, değerlendirmesi amacıyla kullanmış olabilir. Son ifadeye, e, üçüncü ifademize gidelim arkadaşlar burada. Mıknatısların günlük hayatta kullanı-, kullanıldığı farklı alanlar hakkında sınıfta konuşulur ve öğrencilerden atıkların geri dönüşümde mıknatıslardan nasıl, nasıl yararlanıldığını araştırmaları istenilir. Burada arkadaşlar ne yapılıyor? Sanki farklı alanlar, günlük hayatta kullanılan, sanki böyle ne yapılmış? Öğrenilen bilgilerin aktarılması sanki bu dördüncü aşamaymış gibi arkadaşlar duruyor arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Bu dördüncü aşama. Bu da arkadaşlar sanki beşinci aşama. Bu şekilde arkadaşlar ne yapabiliriz? Aslında doğru cevaba ulaşabiliriz. Beşinci aşama ve birinci aşamamızı biliyoruz. Doğru cevap arkadaşlar bu şekilde ortaya çıkabilir arkadaşlar. Şuradaki arkadaşlar ifademizde bir ve arkadaşlar iki var. bir, iki bu şekilde gidebiliriz. Ayrıca zaten şu da şu şuradaki üç, şuradaki üçüncü ifadeye de denk geliyor. Onu da hatırlatmış olalım. Dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkürlerimi sunuyorum. Bize arkadaşlar abone olursanız daha yaratıcı videolar oluşturabilir, size daha çok yardımcı olabiliriz.